Artık börek yemeyelim, tatlı yemeyelim. Pilavdan, makarnadan, değil mi, su böreklerinden uzak duralım. Nasıl yapacağız bunu?
Bunun yolu öncelikle bazı şeylerden vazgeçmekten geçiyor. Yani mutfağımızdaki hamur işlerini, beyaz olan her şeyi, cipsleri, bizi yoldan çıkaran her şeyi yolluyoruz.
Tabakları. Beyaz olan tabakların rengini değiştiriyoruz ya.
Tabakları da küçültüyoruz. Onların da rengini doğru, daha böyle toz pembeler, daha iç açıcı şeyler, süper.
Evet.
Şimdi burada lütfen sizin de aslında mutfağınızı bir elden geçirmemiz gerekiyor. Yani çikolatalar oralarda buralarda misafirlere tutulmak üzere saklanmış, sizi tuzağa düşürebilecek her şeyi önce etrafımızdan yok ediyoruz ki tuzağa düşmeyelim.
Peki, yirmi bir günde tatlı ve hamur işi bağımlılığından kurtulun dedik.
Tarifimizi söyleyelim mi?
Kurtulacağız.
Ne yapalım açken?
Açken bir kere öncelikle ada çayı içiyoruz. Çünkü ada çayı müthiş yatıştırıcı güce sahiptir. İçine yine limon dilimi ve bir parça, iki parça nane yaprakları atarak günü muhakkak bu çayı içerek karşılıyoruz. Demin hazırladığımız enerjik yaz salatasını, yani meyvemiz ve pardon kahvaltıyı, meyve salatası ve yulaf kepeğini yoğurt veya sütle karıştırarak, yani klasik peynir ekmek veya poğaçalarımızı yemeyerek güne başlıyoruz.
Kahvaltıyı.
Ara öğünde badem. Bakın çiğ badem yapı olarak içeriğinde yağ olup kalorili olmasına rağmen bir avuç tüketildiğinde müthiş bir karbonhidrat krizini önleyicidir. Ama bir avuç.
Hmm, harika.
Yani avucu da kesinlikle şöyle fazlaca almaya çalışmıyoruz.
Bizim elimizle.
Yarım avuç şeklinde e, tüketerek e, mutlaka yanında da e, süper yaz çayımızı tüketerek günü devam ettiriyoruz.
Harika.
Öğle yemeğimizde ise sebze yemeği, yanında yoğurt veya havalar e, iyice ısındıkça o yoğurdun içine birazcık e, dereotu, nane, salatalık koyarak cacığa veya soğuk çorbalara döndürebiliriz. Kocaman bir salata yapıyoruz. Ama bu salatamızda en önemli kural mutlaka dolmalık fıstık oluyor, bir yemek kaşığı. Bunu unutmayın. En önemli buradaki e, payda yoğurdun ya cacık veya çorba şeklinde e, olması ve dolmalık fıstığı mutlaka salatalarda olması. İkindi öğünümüzde de bir kase yine yoğurt yiyoruz. Yoğurt özellikle ikindi saatine kadar tüketilmesi şart olan bir besin grubudur. Kalsiyum kaynağıdır, yağları yakar. Özellikle karın ve bel bölgesi için ve yanına bir porsiyon meyve koyuyoruz. Şu anda size önerebileceğim en iyi meyve bir su bardağı, yani bir su bardağını bu şekilde düşünüyoruz. Dondurulmuş vişneler, böğürtlengiller olabilir, ince kıyılmış yine bu kadar çilek veya demin de kullandığımız iki tane kivi olabilir. İki dilim ananas da yine. Bunu meyve salatası gibi de yiyebilirsiniz, ayrı ayrı da tüketebilirsiniz. Akşam da çok kolay, hani eşinizle, dostunuzla dışarıda, evde rahat yapabileceğiniz ızgaralar yiyoruz. Ama ızgaralarda çok fazla e, limit derdimiz olmuyor. Yağsız Fırında pişirdiğimiz takdirde ya da ızgara yaptığımız takdirde balık, et veya tavuğu dönüştürerek tüketiyoruz. Yanında kocaman salatalarla.
Oya Hanım çok dikkatle dinliyor sizi.
Evet.
Tamam.
Artık hayatınız değişiyor bugünden sonra. <laughs> İnşallah.
Şimdi güne adım adım iştahımı yatıştırarak, acıktırmadan ve çok sağlıklı karbonhidratlar alarak dengeledim. Dolayısıyla aslında gece öğünü çok canınız bir şey istemeyecek. Ama acıkırsanız yine yarım avuç bademinizi tüketebilirsiniz. Ve muhakkak günü başladığımız gibi kapatıyoruz. Ee, vücudu dinginleştiren, metabolizmayı artık uyuma moduna sokacak. Çünkü uyku da çok önemliydi kilo vermede. Melisa veya papatya çayımızı içerek günü noktalıyoruz.